Dağdan nasıl inilir adlı video ile sizlerle beraberim arkadaşlar. Şu an dağdan aşağı iniyorum. Evet, of anam. Her yer dağlık, taşlık. Toprak kayması da olmuş burada. Evet. Videomuz devam ediyor. Oo, buralardan inilmez hayatta ya. Evet arkadaşlar, şu an köydeyiz. Ve görmüş olduğunuz gibi aşağı inmeye çalışıyorum. Bakalım nasıl ineceğiz. Gidiyoruz bakalım yavaş yavaş. Böyle diklemesine inersek cumburcama düşeriz yani. Yan yan ineceğiz o zaman. Zor başaracağız mı? Bakalım düşeceğiz mi? Evet. Biraz duraksayalım şöyle bir. Şu dağların güzelliğine bakar mısınız ya? Bizim bebe gayet rahat bir şekilde iniyor. Bakalım biz de onu takip edelim nasıl yapacak. Bak o bile yan yan gidiyor, görüyor musun? Uyanın. Bakalım. Ayakkabı parçalanacak işin kötüsü. Şu toprak yumuşak. Yavaş yavaş inebiliriz buradan. Hop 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 hop. Eğer arkadaşlar bir düşersem var ya, kafa üstü gidersem, kayalıklara bir çarparsam bittik. Mefta. Bu neymiş? Dağ kekiği bak. Oo. Bakalım. Aynen. Nerede bizim enikler? Hop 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 hop. Bizim enik benden uyanık çıktı baksana, yan yan gidiyor yavaş yavaş. Evet şimdi yavaş yavaş. Daha arkadaş yol yarılayamadık ya la. Bakalım yarılayabileceğiz mi? Arkadaşlar alan gezimizi tamamladık. Şu an dağdan inme aşamasındayız. Yavaş yavaş dağdan iniyoruz. Bakalım. Şöyle biraz da köyümüzü çekelim. Hava kararmak üzere. Köpeğimiz hala alan, alan tarıyor bak. Diğer köpeğim Karakuş çoktan aşağı indi. Muhtemelen şu an su falan içiyordur. Evet biz de yavaş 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 iniyoruz. Aceleye gerek yok. Az kaldı.
Evet. Anam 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 anam. Gidiyorduk az daha. Dur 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 dur. Arkadaşlar burada hep toprak kaymış. Eskiden buralar daha doluydu. Gördüğünüz gibi bak burası hep sel olmuş. Yani sel basmış buraları hep. Eskiden çocukken buralar hep kar yağdığı zaman biz kızaklarla burada aşağı kayardık. O zamanlar bu kadar böyle sel falan yoktu. Aslında yarılmış buralar hep. Ama köy güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. Amacım köpekler biraz büyüdüğü zaman şu ormanın hemen arka tarafına gitmek. Asıl güzellikler orada yatıyor. Tabi buralar da çok güzel yerler ama oralar başka güzel. Yani sık ağaçlar, ormanlık. Gayet güzel. Haftaya da şurada mezarlık mevcut. Mezarın arka tarafları da gayet güzel. Oraya gezeceğiz. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda çok daha farklı köylere de gideceğim. Orada arkadaşlarla beraber video çekeceğiz. Şimdi kendi köyümden videolar çekiyorum. Tabi ölmez sağ kalırsak buralarda gayet güzel videolar çekeceğim. Tabi sizler de yorumunuzla ve beğenilerinizle bana destek olun ki büyüyelim derken düşüyordum az daha. Yani ne kadar çok beğeni ve yorum alırsam, ne kadar çok abone olursa yani ben de o kadar çok şevkle bu işi gönülden zaten yapıyorum ama daha çok bir şevk gelir insan değil mi? Yani izlendiğini bilmek, takdir edilmek insanın hoşuna gidiyor yani. Evet, görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş ha, köpeğim de beni bekliyor orada, görüyor musun arkadaşlar? Ya maşallah çok düşkünler bana ya. Bakın içeri girmemiş, beni beklemiş. Ben de böyle yukarı dağıma ineceğim diye köpeğimi göremedim. Var mı böyle bir şey ya? Evet. Karakuş bizi bekliyor. Geldik oğlum. Şu asalete bak yavrum. Sen beni mi bekliyorsun kızım? Evet. Evimiz de tam karşımızda. Hadi gidiyoruz bakalım. Oo. Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama kas sesleri var şu an. Bir sürü. Evet. Evimize geldik. Arkadaşlar yan tarafımızda, yani, yani yan bahçede de Duman diye bir köpek var. Gerçekten türünün son örneği diyebilirim. Gerçekten çok hoş bir köpek. Kangal. Benimki artık kangal değil, Anadolu çoban köpeği. Kangallar da gayet güzel oluyorlar.
Karakuşa bakar mısınız arkadaşlar? Sürekli oyun istiyor ya. Sürekli oynar. Prensesini de yıldırdı iyice artık, yazık hayvancağız iyice yıldı. Hadi bakalım. Şimdi dumana da bakalım. Sonra evimize girelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu da benim bahçem. Şu an gayet alaturka. Bu da bizim eski kışla. Burada az mı hayvancılık yapmadılar. elli yıllık kışla arkadaşlar burası. elli yıllık. Dile kolay. Dedemden bu yana işte bu halde. Buraların her yeri restore edip baştan koyunculuk yapmak istiyorum ama siz de biliyorsunuz ki artık çok zor. Yem pahalı. Hayat şartları. Ve duman da orada. Bize bakıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Gel. Duman. Vay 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 vay. Aslan parçası. Evet, gördüğünüz gibi duman da burada. Prensesle karakuş da geliyor. Ne haber oğlum? Sen de gezdireyim mi? Hı? O gerildi bir de maşallah, nasıl? İnsancı. Heh, prenses geldi. Ne oldu lan ayağına? Ayağını mı kırdın? Ne yaptın lan? Prensesin ayağına ne oldu acaba? Ne oldu kızım ayağına? Bir şey mi? Bir diken battı. Ne battı? Gel. Gel. Evet, duman da gördüğünüz gibi çok asil bir köpek. Daha genç. Bir buçuk yaşında var yok ya da ikidir en fazla yani. Gel. Prenses de Prensesle Duman bayağı birbirine alışkın. Bak hemen de komşu köpek. Bak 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 bak. Ne kadar birbirlerini seviyorlar, gördünüz mü? Prenses ilk eve kırk beş günlükken geldi arkadaşlar. kırk beş günlükten bu yana hep onu görüyor. E komşusu. Karakuş şu an nerede kim bilir. Evet arkadaşlar, evimize gelmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi restorasyona bayağı ihtiyacı olan bir kışlamız var ama köy her anlamıyla çok güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.